Artan vaka sayılarını tam bildirmiyorlar. Eksik bildiriyorlar.
Ha, insanları görüyorsunuz, herkes umursamıyor. Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorlar.
İnsanlar duyarsızlaştı, o yüzden yani artması doğal bir şey.
Fahrettin Koca vaka artışlarının kırk katına çıktığını açıkladı. Sizce kışa kapanma olur mu?
Kesinlikle olur. Çünkü e, millet birbirine girdi artık. Unutuldu o şeyler. Eski vakalar unutuldu. Hiç birbirine şey yapmıyorlar yani. Temas memas diye bir toplu taşımalarda görüyorsunuz. Aynı. İşte değişen bir şey yok yani şu an. Eski hale geldik. Ama yine de çoğalır bilmiyorum yani.
Kışa kapanma olmaması lazım. Çünkü bu zamana kadar kapanma oldu. Bütün esnaflarımız, devletimiz, milletimiz, herkes zor duruma düştü. Ee, ben şahsım adıma söyleyeyim, hiçbir zaman yakalanmadım. Maske de takmadım. Sadece marketlere giderken taktım mecburi durumlarda. Ben yakalanmadım. Ben bu hastalığa kroniklerin e, yakalandığını düşünüyorum. Ama e, kroniklerden başka herkes evinde kapanıyor. Kronikler dışarıda geziyor. Yaşlılar dışarıda geziyor. Biz onları korumak için e, lokantalarımızı kapanıyoruz. Devletin bütün kurumlarını kapatıyoruz. Her yeri kapatıyoruz. Ama yaşlılara bakıyoruz. Herkes dışarıda.
Bilmiyorum ama genelde dikkat etsinler.
Maalesef olmaz ya. İnşallah da olmaz da yani sanmıyorum. Yani şu an Türkiye'nin hali güzel.
Olur. Çünkü ekonomik kriz olduğu için e, şimdi her taraflar açık. Hatta daha da fazla olduğu halde saklanıyor. Kapanacağız yine. Adım gibi eminim yani. Öyle. Artan vaka sayılarını tam bildirmiyorlar. Eksik bildiriyorlar. Zaten daha önceleri de hep yapmışlardı aynı hataları. Yine aynı hataları yapıyorlar.
Bence olur. Çünkü maskeler kalktı. Hiçbir e, mesafe sorumluluğu yok. Her şey çok serbeste bindiği için bence kapanır. Ya çok serbest olduğundan, maskelerin olmadığından, her e, taraf serbest olduğu için artması da çok normal.
Yani bence olmaz, yani olmaması da lazım. Çünkü hani kendiliğinden saçma sapan azalıp artıyor yani. Çok saçma geliyor bana kapanma olması da.
Olmaz kızım. Neden olmaz? Serbest oldu ya. Koca açıkladı, kapanma olmayacak dedi. Biz de ona güveniyor yavrum. Vallahi vaka sayısında ne düşünen kızım, vaka sayısı oldu muydu ister istemez sana da bana da bulaşacak. Başka çare var mı? Yok. Ama maske zorunluluğu geri olacak yani.
Büyük bir ihtimal olması lazım yani. Olur da yani. Ha, insanları görüyorsunuz, herkes umursamıyor. Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorlar. Eskiye geri döndük yani. Normal yani. Diyecek bir şey yok, başka ne diyecek insanların hepsine. Bir de millet çok yakınlaşıyorlar. İyice hiçbir şey yokmuş gibi sanki davranıyorlar.
Ya kimse e, kurallara uymuyor. Sosyal mesafeye falan dikkat etmiyorlar. Ya onun için artması normal diye düşünüyorum ben. Kışa kapanma e, yükselirse olur diye düşünüyorum yani. yüz bini geçerse olur.
İnsanlar biraz daha duyarlı olursa bence olmaz. İnsanlar duyarsızlaştı, o yüzden Yani artması doğal bir şey.
Her zaman olur. Burası Türkiye. Her zaman olur. Hiç. Oldu. Her tarafta hastalık sürüyor. Te- tedbir, tedbir, tedbir. Başka ne olur? Başka ne yapabilin ki? Tedbirini alırsan ondan sonra Allah'a havale edeceksin.
Bu gidişle olur. Her tarafta var gene başladı. Fahrettin Koca'dan şeyini bakmazlarsa, o adamın lafını dinlemezlerse daha çok çoğalır. Gereken yapılırlar herhalde. Maskeyi geri takacağız. Değil mi? Bence böyle.